Tamam.
Hop. Başladı. Dur benimkini de başlatayım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar sizler için şekilden şekile giriyoruz. Oo. Ben motor pek sevmem ama
Sev abi, benle beraber seversin artık.
kendimi güvende hissediyorum.
Ama <laughs> mikrofonumu kapatma.
Bakın. <laughs> Şöyle tutayım o zaman.
Mikrofon var. Aynen.
Göbek mi yaptın lan?
Ben de her zaman var.
Surat yapma. Yavaş gidelim, yavaş.
Abi bunun amacı bu zaten.
Yavaş yavaş alıştır. Dur. <laughs> Arkadaşlar beni izleyin, bol bol tıklayın.
Tamam. Evet, bol bol Hakkı abiye kanalına abone olun.
Bakın sizler için nelere katlanıyorum. Hoşuma gitti, hep isterim.
Eğlenceli mi sence Hakkı abi motor?
Güzel güzel, zevkli.
Beğendin mi?
Hoşuma gitti, hep isterim. <laughs> Arkadaşlar beni izleyin, bol bol tıklayın.
Evet, bol bol Hakkı abiye kanalına abone olun.
Bakın sizler için nelere katlanıyorum.
Eğlenceli mi sence Hakkı abi motor?
Güzel güzel, zevkli.
Beğendin mi?
Hoşuma gitti, hep isterim. <laughs> Bebeğim sürat yapma ya.
Niye? Bir tık kendini yere atabilir misin?
Yok.
Atamaz mısın?
Yok, atamam. Şey.
Bütün yüküm bende çünkü şu an.
Ha?
Bütün yüküm bende şu anda.
Evet. Nereden döneceğiz şimdi?
Sağdan döneceğiz.
Hızlı gitme ya, gittiğinde yavaş yeter.
Tamam.
Arkadaşlar beni izleyin, bol bol tıklayın.
Evet, bol bol Hakkı abiye kanalına abone olun.
Bakın sizler için nelere katlanıyorum.
Eğlenceli mi sence Hakkı abi motor?
Güzel güzel, zevkli.
Beğendin mi?
Hoşuma gitti, hep isterim. <laughs> Bebeğim sürat yapma ya.
Niye? Bir tık kendini yere atabilir misin?
Yok.
Atamaz mısın?
Yok, atamam. Şey.
Bütün yüküm bende çünkü şu an.
Ha?
Bütün yüküm bende şu anda.
Evet. Nereden döneceğiz şimdi?
Sağdan döneceğiz.
Bir sıcaklık veriyorsun, daha sık yapalım bunu. Bir sıcaklık veriyorsun, daha sık yapalım bunu. Hop. Sürat yapma. <laughs>
Kaç dakikaydı bunun süresi?
Ha?
Kaç dakikaydı bunun süresi?
Ya 20 dakika da 10 dakikayı falan bir dolduralım.
Tamam.
Dolmuştur, yeter. Senin 10 dakikasını. Abi. Yavaş.
Ne?
Cidden yavaş.
Abi 70'e gidiyorum ya senin için.
Ha?
70'e gidiyorum senin için ya.
Hadi dön artık, yeter. <laughs>
Wow.
Yeşil yanıyor. Sağdan mı döneceğim?
Dönüşler buradan o yüzden.
Oo. Yeşil yanıyor bize. Hop. Ha, bu hızla sür, tadına varayım. Öbür türlü 3,5 atıyorum.
Az öncekinden bahsediyorsun.
He.
Abi onunla ne o zaman? Yürüyerek gitseydik çekseydik bu bile.
Yavaş yavaş olsun.
<laughs>
<laughs>
Bak millet bizi geçiyor ya. Allah aşkına o motor benimle yarışamaz normalde, beni geçiyor şu anda.
He? Sesimiz de inşallah düzgün çıkıyordur.
Efendim?
Sesiniz de inşallah düzgün çıkıyordur.
İnşallah bakalım. Deneme videosu zaten.
Oo, sürat yapma. Yavaş. <laughs> Yavaş. <laughs> Yavaş.
Hakkı abiyi bu videodan araştırmamız lazım çünkü hani gerçekten şu an 60'a gidiyorum, 70'e gidiyorum, buna hızlı diyor.
Oo. Yavrum yavaş düşeceğim. <laughs> Yapma.
Tamam hadi senin için yavaş. Tamam.
Bilerek yapıyorsun ya.
Heyecan olsun.
Ya yapma.
O ara sokaklardan gideceğiz değil mi?
Olur, gidelim.
Ya yavaş. Oh. Geldik trafiğe. Buradan mı gireceğim?
Evet. Buraya kalırsak 10 saatimiz gider.
Ha.
İnşallah benim kameram da güzel çekiyordur bu arada.
Çekiyor görüntü gayet. Arkadaşlar 4K çekiyorum sizin için. Oh bismillah. <laughs>
Abi tümsekten geçtik ya, korkutma beni.
O normal zamanda böyle hoplasak şey olur da. Bu süratte hoplamaya hiç alışık değilim. Bilmediğim yerlere getiriyorsun. Ben daha hiç buralardan geçmedim.
Buralar şey abi, trafiksiz o yüzden.
Ha. Brrr. Ha. Sağdan mı döneceğim?
Dönüşler buradan o yüzden.
Oo. Yeşil yanıyor bize. Hop. Ha, bu hızla sür. Tadına varayım. Öbür türlü 3,5 atıyorum.
Az öncekinden bahsediyorsun.
He.
Abi onunla ne o zaman, yürüyerek gitseydik çekseydik o bile.
Yavaş yavaş olsun.
<laughs>
<laughs>
Bak millet bizi geçiyor ya. Allah aşkına o motor benimle yarışamaz normalde, beni geçiyor şu anda.
He? Sesimiz de inşallah düzgün çıkıyordur.
Efendim?
Sesimiz de inşallah düzgün çıkıyordur.
İnşallah bakalım. Deneme videosu zaten.
Oo. Oo, sürat yapma. Yavaş. <laughs> Yavaş. <laughs> Yavaş.
Hakkı abiyi bu videodan araştırmamız lazım çünkü hani gerçekten şu an 60'a gidiyorum, 70'e gidiyorum, buna hızlı diyor.
Oo. Yavrum yavaş düşeceğim. <laughs> Yapma.
Tamam hadi senin için yavaş. Tamam.
Bilerek yapıyorsun ya.
Heyecan olsun.
Ha, yapma.
O ara sokaklardan gideceğiz değil mi?
Olur, gidelim.
Ya yavaş. Oh. Geldik trafiğe. Buradan mı gireceğim?
Evet. Buraya kalırsak 10 saatimiz gider.
Ha.
İnşallah benim kameram da güzel çekiyordur bu arada.
Çekiyor görüntü gayet. Arkadaşlar 4K çekiyorum sizin için. Oh bismillah. <laughs>
Abi tümsekten geçtik ya, korkutma beni.
O normal zamanda böyle hoplasak şey olur da. Bu süratte hoplamaya hiç alışık değilim. Bilmediğim yerlere getiriyorsun. Ben daha hiç buralardan geçmedim.
Buralar şey abi, trafiksiz o yüzden.
Ha. Brrr. Ah. Hiç motora saygı yok yani. İnsan önce bir motora yol verir.
Abi. Bizim ülkede bir yayalara bir de motorlara gerçekten bir nesne olarak bakmıyorlar.
Saygı yok. Buralara ilk defa geçiyorum ben.
Buralar çok bilindik yerler abi ya. Tepe üstü burası.
Yok hiç geçmedim ki.
Allah Allah.
He. Burası bizim caddemiz olsun o zaman.
<laughs>
<laughs> Senin de göz açık mı?
Niye?
Ya, açık cam. Gözün gözüküyor.
Açık açık, ben açık bıraktım, nefes alayım.
Yakışıyor mu sayın seyirciler?
Yakışmıyor mu abi?
Yakışıyor diyenler yorum yapsın. <laughs>
Yani motora yakışıyor muyuz anlamında. <laughs> Yanlış anlaşılmasın.
Niye düzeltme ihtiyacı hissettin?
Yani insanlar yanlış anlayabiliyor abi.
Sen benim her cümlemi böyle düzeltecek misin?
Düzeltirim abi. Ben yanlışı düzeltmek için buradayım.
Çok yanlış yapalım seninle o zaman.
Yok abi. <laughs>
Hiç motora saygı yok yani. İnsan önce bir motora yol verir.
Abi. Bizim ülkede bir yayalara bir de motorlara gerçekten bir nesne olarak bakmıyorlar.
Saygı yok. Buralara ilk defa geçiyorum ben.
Buralar çok bilindik yerler abi ya. Tepe üstü burası.
Yok, hiç geçmedim ki.
Allah Allah.
He. Burası bizim caddemiz olsun o zaman. <laughs> Senin de göz açık mı?
Niye?
Yani açık cam. Gözün gözüküyor.
Açık açık, ben açık bıraktım, nefes alayım.
Yakışıyor mu sayın seyirciler?
Yakışmıyor mu abi?
Yakışıyor diyenler yorum yapsın. <laughs>
Yani motora yakışıyor muyuz anlamında. <laughs> Yanlış anlaşılmasın.
Niye düzeltme ihtiyacı hissettin?
Yani insanlar yanlış anlayabilir abi.
Sen benim her cümlemi böyle düzeltecek misin?
Düzeltirim abi. Ben yanlışı düzeltmek için buradayım.
Çok yanlış yapalım seninle o zaman.
Yok abi. Buralarda da yıllarımız geçti be. Az mı yürüdük bu yollardan?
Ha.
Vallahi billahi.
Benim hiç anım yok burada. Ama şimdi oldu.
Bizim de keşke olmasaydı dediğimiz anılarımız var.
Güzel, şimdi oldu.
O daha kötü.
Niye ikide bir sert fren yapıyorsun? Yani böyle benim ağırlığımı mı hissetmek istiyorsun?
O şey abi, şimdi mesela örnek veriyorum. Ben gaza basıyorum ya.
<laughs> Evet.
Mesela gazdan elimi bıraktığımda o kendini bırakıyor yani motor. O yüzden öne doğru gitme ihtiyacı duyuyorsun.
He. Hadi geçmiş olsun.
Aynen. Bu caddeyi biliyorsundur herhalde artık abi, bu caddeyi.
Zevkliydi.
<laughs>
Korktuğum kadar değildi ama
Evet arkadaşlar, bir yolculuğumuzun, güzel bir yolculuğumuzun daha sonuna geldik.
sonuna geldik.
Hakkı abi gezdirdik, dolaştırdık.
Abin kurbağa olsun sana, öpte prense döneyim. Bekliyor bizimkiler.
Evet.